İtalya denince aklınıza ne geliyor? Moda, sanat, belki de pasta. Benim ve tabii ki bu videoyu izlediğine göre senin de ilk aklına gelen şey otomobiller. Söz konusu otomobiller olduğunda İtalyanlar bu işe ruhlarını ve kalplerini katıyorlar. İş öyle bir noktaya geliyor ki bugüne kadar üretilmiş en güzel otomobilleri İtalyanlar üretmiştir. Hatta birçoğumuzun çocukluğunda duvarlarda Ferrari ve Lamborghini posterleri vardı. E şimdi tabii ki Ferrari, Lamborghini, Pagani gibi markalar çok inanılmaz ve bir o kadar da aslında ulaşılmaz markalar. Ve bu nedenle İtalyanların bizim için, normal halk için ulaşılabilir ve daha makul bir çözüm önerisi var. Bu çözüm önerisi tabii ki Alfa Romeo. Alfa Romeo bin dokuz yüz on yılında modanın başkenti Milano'da kuruldu. Ve yirmi otuz yıl içerisinde motor sporlarıyla özdeş bir marka haline geldi. Yarışmak söz konusu olduğunda o kadar iyilerdi ki içlerinden Ferrari gibi bir markayı çıkartacak kadar hızlıydılar. Bugün yanımızda Alfa Romeo markasının yüz elli dokuz modeli var. yüz elli dokuz aslında Alfa Romeo için biraz sancılı bir süreçti ve gerçekten geliştirilme süreci tam bir yılan hikayesine döndü. Alfa Romeo o yıllarda Amerikan pazarı için bir otomobil üretmek istiyordu ve bu nedenle G M ile ortak bir platform üzerine çalışmaya başladılar. Bu platform aslında yüz altmış altı modeli için düşünülse de daha sonra yüz elli dokuz modeline döndü ve biraz ağır, biraz da maliyetli olması sebebiyle bazı sorunlar yaşansa da sonuçta yüz elli dokuz modelinin geliştirilmesi tamamlandı. Alfa Romeo bu kez işi şansa bırakmak istemedi ve Alman premium rakipleriyle direkt mücadele edebilecek A dördü, C serisi ve üç serisini direkt menzile koyan, direkt hedefe koyan bir otomobil geliştirmek istiyordu ve ortaya yüz elli dokuz çıktı. Alfa Romeo'nun seksenli ve doksanlı yıllarda yaptığı hataları tekrar yapma lüksü yoktu. yüz kırk yedi ve yüz elli altı modeliyle yakaladığı yükseliş trendini devam ettirmeli ve gerçekten bu pazardaki yerini sağlamlaştırmalıydı. yüz elli dokuz Alfa'daki köklü değişimin bir sembolü oldu ve duraklama döneminden bir daha geri dönmemek üzere çıkışın bir sembolü olarak iki bin beş yılında Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtıldı. yüz elli dokuza neresinden bakarsanız bakın karşınızda gerçekten şahane bir otomobil var. yüz elli altıdan ve birçok Alfa'dan güzel bir otomobil. Aslında bu otomobil her ne kadar yüz elli altının makyajlısı gibi görünse de yaklaştığınız zaman ve detaylarda boğulduğunuz zaman gerçekten çok farklı ve çok öznel bir otomobil olduğunu görüyorsunuz. İşte bu güzel tasarımın baş mimarı da Giorgetto Giugiaro. Giugiaro deyip geçmemek lazım. Bu adam yirminci yüzyılın en iyi otomobil tasarımcısı ödülünü almış, Otomobil Hall of Fame'ine seçilmiş ve gerçekten çok özgün otomobil modellerine imza atmış bir adam. Öyle ki DeLorean, Renault on dokuz, Golf M K bir gibi çok değişik otomobiller tasarlamış ve gerçekten ortaya çok güzel ürünler çıkarmış. Giorgetto Giugiaro her ne kadar iki binli doksan dokuzlu yıllarda biraz durgun gözükse de bu tasarladığı Brera konseptiyle beraber aslında o kadar da yaşlanmadığını ortaya koydu.
Biz isterseniz otomobilin önünden incelemeye başlayalım çünkü gerçekten otomobilin ön kısmı harika görünüyor ve bu şovun yıldızı. yüz elli dokuzun ön bölümüne baktığımızda ilk dikkat çeken şey üçlü far grubu. Bu üçlü far grubu Alfa Romeo S Z modelini anımsatsa da gerçekten çok özgün duruyor. Ve diğer taraftan Melosoy'un Scudetto'su kalkan görevini görmeye devam ediyor. Ve kalkan görevini görmeye devam etmekle birlikte Scudetto'dan itibaren başlayan V şeklindeki kaput çizgisi gerçekten çok şık duruyor. Yan profile baktığımızda ise A sütunundan C sütununa kadar devam eden tavan çizgisi otomobilin gerçekten bir sedan değil de kupe formunda olduğunu işaret ediyor. Bir diğer taraftan çamurluklar o kadar geniş ki on dokuzluk jantlar adeta küçük kalıyor ve gerçekten hoş bir görüntü sunuyor. Açıkçası buna spacer takmak mantıklı ama işte bazı durumlarda da Alfa Romeo çok fazla dokunmak istemiyorsun doğal olarak. Gümüş dikiz aynası kapakları ve krom alüminyum kapı kolları gerçekten çok şık duruyor. Ve isterseniz şimdi arka kısma geçelim. Arka kısma geldiğimizde ise çift taraflı egzozlar gerçekten çok sportif bir görünüm sunuyor ve arka stop lambaları öndeki o agresif görünümü devam ettiriyor. Şimdi isterseniz iç kısma geçelim ve iç kısmı olabildiğince anlatmaya çalışalım. Otomobilin iç tasarımı Merkez Alfa Romeo stüdyoları tarafından tasarlandı ve bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Alfa Romeo ikonu olan çizgileri barındırıyor. Direksiyona geçtiğinizde tipik bir Alfa gibi sürücüsüne özel hissettiriyor ve her şey yerli yerinde. Direksiyona baktığınız zaman ele tam bir şekilde oturuyor ve ideal konumunuzu bulmakta çok fazla bir zorluk çekmiyorsunuz. Vites topuzu ise normal uzaklığı ayarladığınız zaman direkt elinizin altında ve vites değiştirirken hiçbir şekilde hiçbir problemle karşılaşmıyorsunuz. Üçlü gösterge paneli tipik bir Alfa Romeo klasiği, benzin, su sıcaklığı ve turbo basıncını gösteriyor. Açıkçası çok şık ve çok güzel duruyor. Bu otomobil sürücüsünü gerçekten özel hissettiriyor. Ve kullanılan malzeme kalitesi gerçekten D segmentinin yani ihtiyaçlarını karşılar seviyede. Çok fazla iyi olmasa da bu kullanılan yumuşak plastikler, sunulan deri opsiyonu vesaire gibi şeyler gerçekten kaliteli ve bu otomobil iki bin on model olmasına rağmen hiçbir şekilde hiçbir yerinde bir deformasyon yok. Aracın radyo paneli yerine Android bir multimedya ekranı takıldı ve açıkçası O E M bir parça gibi duruyor. Alfa Romeo'nun maalesef ki oturma pozisyonu biraz yüksek. Ben açıkçası otomobile geçtiğim zaman biraz gömülmeyi seviyorum ve her Alfa Romeo'da olduğu gibi yüz elli dokuzda da bu hafif yüksek oturma pozisyonu devam ediyor. Açıkçası bir tık aşağıda olsa olur muydu? Bence olurdu. yüz elli dokuzun ağır olmasının sebeplerinden bir tanesi de aslında genel olarak bu otomobilde çelik malzeme kullanılması ve çelik malzemenin avantajı şu, gerçekten insanı güvende hissettiriyor. Açıkçası yüz elli dokuzun donanımının bu kadar zengin olmasının bir sebebi de iki bin onlu yıllarda bu otomobil kırk beş bin euroya satılıyordu ve referans almanız için şöyle söyleyeyim, E doksan, M paket ve E doksan üç serisi ortalama elli bin elli iki bin euro civarındaydı. Yani aslında parasının karşılığı diyebiliriz.
Şimdi işin biraz magazin kısmını kenara bırakalım ve en sevdiğimiz kısma gelelim. Benim için iyi ve kötü otomobil ayırt eden üç temel özellik var. bir. Gidiyor mu? iki. Duruyor mu? üç. Dönüyor mu? İsterseniz gelin bakalım yüz elli dokuz bunların kaçını yapıyor, kaçını yapamıyor.
Tutunuyorum aynen.
Çıkma.
Çıktı mı?
Emanet Edition salıyoruz. Evet dostlar. Şimdi T B I'nin gidiyor mu gitmiyor mu kısmındayız. Şunu söyleyeyim en başta. Gidiyor. Ve gerçekten fazla gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde yüz elli dokuz modelleri arasında çok ciddi iyi bir motor yok. bir dokuz dizel Türkiye'de en çok tercih edilen model ama daha çok yakıt tasarrufuna odaklı bir motor ve açıkçası bin altı yüz bin yedi yüz kiloluk ağırlığı taşımakta biraz zorlanıyor. Ama iki bin dokuz yılında Alfa Romeo T B I motorunu piyasaya sürdüğü zaman açıkçası yüz elli dokuz için dengeler lehe bir şekilde değişti. Çünkü otomobil gerçekten T B I motor, yani turbo benzin injection motorla birlikte aslında hünerlerini sergilemeye başladı. Bundan önce üretilen ve piyasaya sunulan bir sekiz ve iki iki versiyonları vardı benzinli motorlarda ama bu motorlar gerçekten çok kötü motorlar. Hem ciddi derecede yakıt tüketiyor hem de gerçekten hiçbir şekilde yüz elli dokuzun ağırlığıyla başa çıkamıyordu. Ama iki bin dokuz yılında T B I ile birlikte işler gerçekten değişti. Çok çok keyifli bir motor. bin dört yüz devir dakikadan itibaren tork sizi alıp götürüyor. Gerçekten götürüyor. Hani iki yüz beygirmiş gibi bir his yok burada. Çok daha fazlası var. Sanki otomobil iki yüz kırk iki yüz elli beygirmişçesine tepkiler sunuyor. Mesela şu an üçüncü vitesteyim. yetmişten bir basalım şöyle üç bin devirden itibaren. Durmaksızın ivmeleniyor. dört. Tekrar. Yani turbo lag yok denebilir. Gerçekten yok denebilir. Zaten çok ciddi bir devir de dönmüyor aslında. altı bin iki yüz devir gibi bir redline'ı var. Ama çok devir dönmemesine rağmen her devir o kadar dolu dolu ki otomobilin size verdiği eğlence artıyor. Bu da doğal olarak sürüş keyfini arttırıyor. üç nokta iki V altı da vardı. Türkiye'de çok satılmadı ancak yine de bir yedi sekiz tane ben gördüm. Bu üç iki motor tabii ki Busso değildi ve Busso olmamasından sebep en sıkı Alfistileri bile mutlu etmiyor. Çok ağır bir motor. Aslında çok da güçsüz bir motor ve açıkçası denemek lazım. Yani T B I ile O üç ikilik V altılık motor açıkçası çok fazla baş edebileceğini düşünmüyorum. Çünkü T B I motorun özelliği aslında hafif olması. Gerçekten çok hafif bir motor. Bu da arabanın önünü doğal olarak hafifletiyor ve size virajlarda çok ciddi bir yol tutuş sunuyor. Öyle ki kafadan kayma aslında yok denecek kadar az ki iki yüz beygir bir önden çekerde sık sık önden kayma yaşanıyor. T B I'nin aslında en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de otomobili direksiyondan ziyade gaz fren, yani gaz ve fren pedalı ile kontrol edebiliyorsunuz. Bu en güzel yönlerden biri. Burada tabii ki bir iki yüz beş G T I keskinliği beklemeyin ama gerçekten çok hisli ve güzel. Aslında T B I'nin, daha doğrusu yüz elli dokuzun övgüye en layık tarafı direksiyonu. Direksiyon inanılmaz keyifli. Direkt yoldaki en ufak çukur, en ufak pürüz size feedback olarak geri veriliyor. Ve burada tabii ki çukurlar önemli değil. Önemli olan aracın kaymaya başladığı zaman sizin olan irtibatı ve gerçekten her virajda nerede ne zaman kayacağım, nerede ne zaman gidiyorum, direkt bunları size yazılı olarak aslında söylüyor. Yazılı olaraktan kastım bu tabii ki sizin beyninizdeki yazılılık. yüz elli dokuz T B I'da aslında en büyük problem bu M otuz iki şanzıman. Neden problem? Çok dayanıklı ve güzel bir şanzıman aslında. Kemikli yapısı var. Yolları o kadar uzun değil. Olması gerektiği gibi ama bu M otuz iki şanzıman bir dokuz dizellerde kullanılan manuel bir şanzıman aslında. Ve bundan sebep çok fazla keyifli değil. Oranları buna uygun değil. T B I'yi gerçekten sıkıyor. Özellikle bir ve ikinci viteslerde otomobil sanki böyle bir, nasıl diyeyim? Ya acaba diyorsun hani aa, gidiyor mu gitmiyor mu falan ki ivmesi iyi, ancak üçüncü vites attığın zaman ki keza üçüncü vitesten itibaren otomobilin tüm gücünü hissetmeye başlıyorsunuz. Üçüncü ve dördüncü vitesler gerçekten bu otomobilin en keyifli vitesleri. M otuz iki şanzıman yerine çift kavramalı veya Z F türü bir şanzıman tercih edilseydi otomatik, bu otomobil gerçekten çok daha farklı hissettirir, çok daha farklı satılırdı. Manuel olması tabii birçok kullanıcı için problem çünkü bu D segmenti bir otomobil ve D segmentinde kullanıcılar ister istemez bir otomatik arıyorlar. Dizellerde otomatik seçeneği mevcut. Yani çok akıllı bir şanzıman değil ama işinizi görecek seviyede. İşinizi görür mü? Görür. Ancak T B I'nin hiçbir şekilde otomatik satılan versiyonu olmadı. Maalesef olmadı. Biliyorsunuz aslında bu bin yedi yüz elli T B I motoru daha sonra Giulietta Q V'de ve dört C'de kullanıldı. Tabii dört C'deki versiyon bildiğim kadarıyla komple alüminyum yapıldı daha hafif olması için. Ancak genel olarak dönüp baktığınız zaman çap stroke oranları aynı. Bundan sebep Alfa Romeo tarafından sevilen bir motor oldu ve bu motor çok dayanıklı. Herhangi bir kronik problemi vesaire yok. Aslında bence bu otomobilin kronik olmasa da bir problemi var, o da ısınması. Neden ısınıyor? Bu otomobilin ısınmasının sebebi intercooler'ının bana göre küçük olması. Gerçekten küçük bir intercooler var. Keza Giulietta Q V'de daha sonra daha büyük bir intercooler kullanıldı. Ve açıkçası ben bunun olumlu etki ettiğini düşünüyorum. Giulietta Q V daha önce bir ölçüm yapma şansı yakalayamasam da motor sıcaklığı, yağ sıcaklığı konusunda genel olarak daha iyi soğuttuğuna eminim. Ha, bu ısınmanın ne gibi problemi var? Otomobil hiçbir zaman hiçbir yerde şişmiyor tabii ki. Öyle bir saçma sapan gideyim, yok gücü kısayım falan vesaire durumu bugüne kadar hiç yaşamadım. Keza ben bu arabayla otuz beş bin kilometre yol yaptım. Hiçbir hal ve şart altında bir en ufak aa gitmeyeyim, aa canım istemiyor gibi bir şey yapmadı. Tam tersi otuz iki otuz üç derecelerde dahi ben bu otomobili sıkıştırmak zorunda kaldım. Veya ne bileyim canım sıkıştırmak istedi.
Bu durum altında dahi otomobil hiçbir şekilde herhangi bir aşırı hararetlenme, bir güç kesme vesaire gibi bir durum yaşatmadı ama açıkçası ısı İtalyan motorları için geçmişten gelen bir şekilde benim gözümü korkutuyor. Yani bu ısının tek bir olumsuz yanı var aslında. O da şu: motor içindeki bazı plastik malzemeler, hortumlar diyelim, zamanla bu ısı sayesinde, ısı yüzünden eskime yapıyor ve bazen çatlamalar, yerinden çıkmak gibi ufak tefek problemler oluyor ve bunu serviste dahi bulma şansınız mümkün değil. Çünkü yani bazı parçaların gerçekten parça kodu yok ve servis diyor ki biz bunu nasıl getireceğiz bilmiyoruz. Bu saçma bir durum ama gerçekten böyle. Bu nedenle sık sık hortumların kontrol edilmesi lazım. Açıkçası otuz beş bin kilometre boyunca yani sıfır nokta iki litre dahi bu otomobil yağ eksiltmedi. Keza ben altı bin yedi bin bakım aralığında her zaman bakımlarını yaptırdım. Benden önceki sahipleri de böyle yaptırdı. Keza şu anki sahibi Serkan abi de aynı şekilde yaptırıyor. Bu nedenle motor gerçekten şu an dört dörtlük bir T B I nasıl gidiyorsa eğer yüz dokuz bindeki bir T B I gerçekten o şekilde gidiyor ve uzun yolda gerçekten çoğu otomobile sıkıntı yaratacak seviyede gidiyor. Ha ne gibi otomobiller? Bir defa zaten D segmentinin bu otomobile karşı çok fazla bir şansı yok. Hani direkt rakipleri Mondeo veya Passat görürseniz hayır. Açıkçası hiçbir şekilde rakip dahi olamazlar. Ha iç mekan hacmidir, ne bileyim konforudur. Passat'ın, Mondeo'nun kesinlikle daha iyi ama zaten T B I alacak adamın, dizelleri tamamen kenara bırakıyorum yüz elli dokuzda. yüz elli dokuz T B I'den ibaret, ibaret benim için ve T B I benim için yüz elli dokuzun özeti. Bu nedenle dönüp baktığınız zaman eğer bir sürüş lezzeti, sürüş keyfi istiyorsanız eğer bunu kesinlikle size T B I Mondeo'dan, hatta C serisinden ve A dörtten daha fazla bir şekilde veriyor. O yılların C serisi ve A dördünü hatırlıyorum. Keza ufak tefek kilometrelerde yaptım. bin kilometre, iki bin kilometre gibi. C serisi çok sertti, değişik sorunları vardı. A dört zaten büyük Passat gibi davranıyor. Ama çok ciddi rakip olarak T B I'ın karşısına direkt çıkacak adam tabii ki B M W E doksan. E doksan'la karşılaştırmak gerekirse T B I'yi, evet yani E doksan T B I'den daha komplike, daha, e, proporsiyonu güzel bir otomobil. Mesela şu an biz bozuk bir yoldayız. yüzde doksan beş siz bunu zaten duyuyorsunuz veya hissediyorsunuz. Çünkü normal sakin yolda T B I giderken hiçbir şekilde problem yok. Yani kaymak asfaltta, otobanda veya ne bileyim görece düzgün asfaltlarda T B I gerçekten çok konforlu. Sürücüsünü çok mutlu ediyor ama e, bizim ülkemizin güzide yollarında her zaman öyle şeyler bulamıyorsunuz <laughs> maalesef, yani bulamıyorsun. Çukurlu, ne bileyim İstanbul'u zaten biliyorsunuz gümbür paldır veya ne bileyim bir köy yoluna girdiğiniz zaman işte orada biraz yüz elli dokuz T B I biraz böyle ufak tefek mırın kırın etmeye başlıyor. Şu an dediğim gibi biraz engebeli bir köy yolundayız ve Eliyle gidiyorum. Sesleri yüksek ihtimalle duyuyorsunuz. Hiçbir şekilde trim sesi yoktur T B I'de. Kolay kolay iyi bakılan bir T B I'de, iyi bakılan bir yüz elli dokuzda trim sesi olmaz. Ama tabii ki hor kullanılan bir yüz elli dokuzsa o otomobilde kesinlikle ufak tefek şangırdamalar olur. Mesela bunlar da en büyük problem bunlardır. Bu kapı kolçakları, kol kolçakları her zaman tıngırdar. Onun da sebebi tabii ki kötü kullanım, yani bunun açıklaması yok. İtalyanların bu konuda maalesef Alfa Romeo'lar çok Türk yollarına uygun değildir mevzusu vardır. Uzun yıllardır ben duyarım, bu otomobil piyasasında her zaman söylenir. İşte Alfa Romeo'lar hassas, Alfa Romeo'lar şöyle. Şöyle söyleyeyim, bu otomobil yüz on binde ve hiçbir zaman bu otomobile <laughs> ön takım ayarı dahi yapılmadı. Ne bileyim bir süspansiyon ayarı yapılmadı, poryalar değişmedi, takozlar değişmedi. Neyse o ilk günkü gibi. Ve bunun sebebi tabii ki kullanım, yani of course kullanım. Şu an kamera mesela böyle yaldır yaldır sallanıyor. Otomobil sert. Otomobil gerçekten sert. Yani sürüşünün zevkli olmasının sebebi de aslında bu bütün olarak sertliği. Nasıl o bütün olarak sertliği? Biz yalnız geçtik bence.
Devam et.
Her neyse, şu an çok güzel mesela, bak şimdi. Gördünüz mü? Çok ciddi fark ediyor. yüz elli dokuzun süspansiyon sönümlemesi öyle çok mutlu edecek seviyelerde değil ama tabii ki bu kişisel bir şey. Bazıları bu sürüş zevkini almak için bu konfordan biraz ödün verebiliyor. Şimdi otomobilin dönüyor mu kısmına gelelim tabii ki. Dönüyor mu? <laughs> Kesinlikle dönüyor. yüz elli dokuzun yol tutuşu çok zevkli, çok keyifli. Bir defa bu direksiyon dediğim gibi çok hisli. Size yoldaki her şeyi çok iyi bir şekilde geri sunabiliyor ve bu geri sunması sayesinde resmen otomobille bütünleşiyorsunuz. Bu aslında sedan formundaki bir hot hatch. Gerçekten abartmadan söylüyorum. Bu otomobil sedan formunda bir hot hatch. Sanki bir iki yüz beş G T I'mişçesine otomobille bütünleşiyorsun. Allah'ım bak sürttük, gördün mü? Bunun sebebi ne? Üç buçukluk Eibach yaylar. Elbette yol tutuş herkes için çok farklı bir durum. Şöyle ki birisi için iyi olan birisi için kötü olabiliyor. Ancak yüz elli dokuz için şunu söyleyebilirim. yüz elli dokuz gerçekten sınıfında referans olabilecek bir otomobil. Otomobilin ağırlık transferini iyi ayarlayabildiğiniz zamanlarda gerçekten çok iyi yol tutuyor. Önden çeker güçlü otomobillerin bildiğiniz gibi en büyük problemi kafadan kaymasıdır. yüz elli dokuzda ise bu ayağınızı gazdan çekmenizle birlikte yapılan ağır, ağırlık transferini iyi yönlendirdiğiniz takdirde gerçekten rayına oturtuyorsunuz ve Apex'ten ayrılmıyorsunuz. Öyle bir şey ki D segmentindeki çoğu otomobil için referans olan bu otomobil diğer otomobillerin fren yaptığı virajlarda siz tapa gaz hiç korkmadan dönebiliyorsunuz. Düşük süratli virajlarda ise yüz elli dokuz gayet kararlı bir şekilde virajları alıyor. Ancak böyle vıdı vıdılı dediğimiz çok sık virajlı yollarda bazen body roll oluşabiliyor ve bunu da açıkçası mazur görmek lazım. Çünkü otomobil gerçekten ağır bir otomobil. yüz elli dokuzla aynı dili konuşmaya başladıktan sonra gerçekten hızlı gitmenin bir yolunu bulmaya başlıyorsunuz. Şimdi aslında benim en çok sevdiğim kısma geldik. Duruyor mu?
Bir otomobilin durması gitmesinden bence daha önemli. Çünkü bir şekilde gitmeseniz bir sıkıntısı olmaz ancak duramazsanız eğer ciddi problem var. Ve yüz elli dokuz T B I bu konuda gerçekten çok iyi. Önde dört pot, arkada iki potluk Brembo'lar T B I'de standart olarak sunuluyor. Ve öndeki diskler üç yüz otuz milimetre, arkadakiler ise iki yüz doksan üç milimetre. Arkadaki disklerin ve öndeki disklerin boyutu size çok büyük gelmeyebilir ama burada iş biraz daha kalipere düşüyor ve gerçekten kaliperler işini çok güzel yapıyor. Öyle bir ısırıyor ki frene bastığınız andan itibaren tüm o yol boyunca istediğiniz dozajı hem iyi bir şekilde yakalıyorsunuz hem de istediğiniz zaman istediğiniz yerde size durma olanağı sağlıyor. Ve her ne şart altında olursa olsun yağmur, kar, çamur fark etmeksizin otomobilde yeterli bir durma gücü var.
yüz elli dokuz artık on yedi yaşında genç bir delikanlı ve üretilen en güzel alfalardan biri olarak tarihin tozlu sayfalarındaki yerini aldı. Selefi olan Giulia modeli arkadan itişli olarak tasarlandı. Q V ve hatta G T armasına sahip olarak Amerikan pazarında da satışa sunuldu. Bir başka otomobilde görüşmek üzere, hoşça kalın.